Bu bölümün konuğu çok yetenekli bir isim, Ezgi Apa.
Yakın zamana kadar işte o kremini hiç değiştirmeyen, parfümünü hiç değiştirmeyen kadın bendim. Evet.
Deniz sonrasında sadece birazcık şunu sür ve çık.
Evet.
Farklı ve karakterli suratları var. Hem de aslında bize de hani kusurlarımızla barışmak için de bir yandan ilham veren e, güzellikleri de var.
Evet. Evet.
Sophia Loren mi, Catherine Deneuve mi?
Sophia Loren.
Aradığın şeyi Beymen Beauty Wardrobe'da bulduk. Herkese merhaba. Beymen Beauty Talk'a hoş geldiniz. Bu bölümün konuğu benim kişisel olarak çok büyük hayranlık duyduğum bir isim. Gerçekten tanıdığım en zevkli isimlerden. Kendisi bir stil danışmanı, kreatif danışman, koleksiyon danışmanlığı yapıyor. Çok yetenekli bir isim. Ezgi Apa.
Teşekkür ederim Valerie. Ne güzel şeyler söyledin.
Ezgi hoş geldin Beymen Beauty Talk'a.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni ağırladığın için.
Ezgi o kadar yani zevkli bir isim ki gerçekten onun sosyal medyasını, onun dünyasını takip etmek ve o senin stilinle o güzelliğinin arasında kurduğun o bağı görmek gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Onu çok iyi yapıyorsun.
E, yani ö- özel olarak düşünerek veya da planlanmış bir şey yapmıyorum. E, bundan çok da keyif alıyorum. Hani bu böyle benim eğlendiğim, işte keyif aldığım bir, bir mecra benim için. E, o yüzden de esasında hani bazen profesyonelliğe çekip onu işle ba- e, birleştirmek bazen zor da oluyor benim için.
Peki şimdi Beymen Beauty Talk'ta biliyorsun bizim konumuz güzellik. Alabildiğine güzellik konuşacağız. Senin kozmetikle, güzellik dünyasıyla aran nasıl Ezgi?
Ee, yani güzellik beni çok çeken, cezbeden bir şey. Ee, yani e- bir estetik gözüm var ve çok detay gören bir gözüm var. Dolayısıyla küçüklüğümden beri hep hatırladığım şeyler hani hep böyle güzel olan ve estetik olan şeylere hep çekilmişimdir. Ee, ama kozmetik dünyasıyla aram yeni yeni iyi oluyor diyebilirim. Çünkü birazcık tutucuyum bu konuda. Tutucuydum. Ee, yakın zamana kadar işte o kremini hiç değiştirmeyen, parfümünü hiç değiştirmeyen kadın bendim. Ee, ama hani bir, bir- birazcık da işte kızlarımın büyümesi ve de bu dünyanın içinde işte onların da beni teşvik etmesiyle e, şeyi fark ettim.
Hı hı.
Yani evet hani bir krem sana iyi geliyorsa onu değiştirmemelisin. Ama teknoloji gelişiyor, işte yeni içerikler ekleniyor vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla hani aynı etkiyi yapan e, ve çok daha iyisi çıkmış olabilir. O yüzden hani şu, şu an deniyorum ama gene hani bir şey eğer iyi geliyorsa çok dengeyi bozma ve e, şeyi değiştirme taraftarı değilim.
Hı hı.
Hani bir şey buluyorsam onu gene uzun süre kullanma taraftarıyım ama en azından yeni şeyler deniyorum artık.
Peki e, kızlarından herhalde sana bayağı bir tüyo ve yenilikler geliyor.
Çok.
Onlar TikTok'ta vakit geçiriyorlar mı? Onlar nereden yapıyor keşifleri?
Ya e, şey çok enteresan bir şey Valerie, benim için de gö- gözlemlemesi çok enteresan. Şimdi mesela biz büyürken küçüklüğümüzde işte okuldan çıkardık, kırtasiyeye giderdik, işte silgiler, kalemler, ne bileyim hani kokulu kalem kutuları vesaire bunları alırdık.
Şimdi yeni jenerasyona bakıyorum. Esasında aynı şeyi yapıyorlar fakat kozmetik ve güzellik, eee, şey sektörüyle kırtasiye sektörü yer değiştirmiş gibi.
Hı hı. Çok doğru.
Dolayısıyla kendilerine işte bu böyle hani işte güzel paketli maskeler, işte ne bileyim serumlar falan bazen alıp geliyorlar vesaire. Eee, yani çok onların içinde olduğu bir dünya. Ben de açıkçası çok karışmıyorum.
Hı hı.
Çünkü, eee, kendimi düşünüyorum çocukken hani bana yapma denilen şeyi tam tersine yapardım ta ki başıma bir şey gelene kadar.
Evet.
Dolayısıyla hani kontrol dahilinde işte hani o maskeleri deniyorlar. Bir tane sivilce çıkınca zaten hani hepsini çöpe atıp bir daha da yapmıyorlar. Eee, ama onlardan çok şey öğreniyorum.
Hı hı.
Yani dediğim gibi ben çok tutucu bir insandım. Ne bileyim işte mesela kontür makyajı çıktı ve, eee, görüyorum ama hiçbir zaman kendim uygulayabilirim gibi düşünmeyece-, düşünmezdim.
Hı hı.
Eee, ama iki kızım var. Eee, onlar bana işte hani bunun püf noktalarını, işte tüyolarını gösterdiler ve mesela işte hani onlar sayesinde böyle yeni şeyleri daha deneyebiliyorum. Yeni ürünlerle onlar sayesinde tanışıyorum.
Hı hı. Zamansızlık senin stilinin ve aslında modaya yaklaşımının ortak noktası Ezgi. Peki hani güzellik konusunda da hani benzer bir bakış açın var mı?
Eee, yani güzellik sektörü, kozmetik sektörüyle modayı ben çok, eee, paralel görüyorum. Eee, bir klasik güzellik anlayışı ve bir estetik anlayışı var ve trendler var tabii ki. Yani bu sektörün özellikle lokomotifi olan ürünleri sattıran trendler.
Hı hı.
Eee, ama ben açıkçası hani birazcık da kendimi tanıdığım için, eee, daha klasik güzellik ve estetik anlayışından yanayım. Ama işte ne bileyim hani böyle bir kontür trendi çıktığında veya da işte ne bileyim bir çil trendi çıktığında hani onları da deniyorum ama kendime yakışan şeyleri denemeye özen gösteriyorum.
Peki bu hani klasik güzellik anlayışı dediğinde böyle sana ilham veren ikonik isimler var mı?
Gözümü kapattığımda aklıma gelen tabii ki hani çok eski, e, ikonlar, işte ne bileyim hani Sophia Loren, e, Audrey Hepburn, Grace Kelly gibi.
Hı hı.
Ama ben açıkçası şeyi de seviyorum. E, böyle birazcık daha hatalı güzelleri de seviyorum.
Hı hı.
İşte Barbra Streisand gibi, e, ne bileyim Cate Blanchett gibi. Yani hani çok da bakınca böyle, e, muhteşem hatları olmayan ama başka türlü bir karakteri ve ruhu olan ve sana bir şey hissettiren kadınları da çok güzel buluyorum.
Kusurlarıyla güzelleşen kadınlar aslında.
Evet, aynen. Ay, onları daha enteresan buluyorum açıkçası. Daha onlara bakmaya, e, doyamıyorum, gözümü alamıyorum.
Yani aslında hem bu arada hani farklı ve karakterli suratları var hem de aslında bize de hani kusurlarımızla barışmak için de bir yandan ilham veren, e, güzellikleri de var.
Evet. Evet.
Benim için güzellik tamamen, e, kendini iyi hissettirmeye yarayan bir araç. Kozmetiği ben tamamen böyle görüyorum. Senin için de öyle mi? Ve eğer öyleyse sana kendini iyi hissettiren ürünler, ritüeller var mı? Neler?
Yüzümü yıkamak mesela, işte makyajımı çıkarmak veya da sabahleyin yüzümü yıkamak.
Hı hı.
Yani ben mesela makyaj çıkaran veya mendiller veya da hani o tarz şeyler Yıkanınca rahat hissetmiyorum.
Hı hı.
Temizlenmiş gibi de hissetmiyorum hiç.
Hı hı.
O yüzden hani böyle bir sabun ve şeyle, ve bir jelle veya bir foamla hani böyle şakır şakır yüzümü yıkamam lazım.
Hı hı.
Eee, o bana çok iyi hissettiriyor. Çok kuru bir cildim var. O yüzden, eee, mutlaka nemlendirici sürmem lazım.
Hı hı.
Eee, dediğim gibi hani oralarda da böyle çok, eee, tutucuydum. Hani hep aynı kremi kullanırdım senelerdir.
Hı hı.
İşte La Mer kullanan birisiydim. Ama mesela çok yakın zamanda Shiseido'nun kremiyle ve serumuyla tanıştım. Şimdi böyle dönüşümlü biraz onu biraz onu kullanıyorum ama ikisinden de çok memnunum. Eee, bana çok iyi geliyor, öyle diyeyim.
Peki biraz da makyaj konuşalım Ezgi. Sen klasikçisin biliyorum hani genel makyaj görünümlerinde ama hani şöyle bir görünüm olsa, ideal hayal bir makyaj olsa yaz davetleri için senin için nasıl olurdu?
Evet. Eee, yani yazın, eee, çok böyle makyaj yapmayı veya da çok saçla uğraşmayı, eee, sıkılıyorum. O yüzden çok sevmiyorum. O yüzden hani en pratik olacak şekilde saçımı, makyajımı yapıyorum normal gündelik hayatımda. Yani genelde böyle de ıslak saç ve ıslak görünümü seviyorum yazın. Eee, saçımı da ıslak bırakabiliyorum. İşte o zaman makyajı da birazcık daha belki işte hani biraz böyle, böyle, e, smoky bir göz yapıp, e, böyle parlak ve şey, e, pırıl pırıl bir cilt.
Hı hı.
Azıcık güneşten yanmış gibi böyle bir pembe yanaklar. E, yani benim yaz için özellikle akşamları ideal makyajım böyle oluyor.
Ezgi, bu bölümde seninle Peach Fuzz trendini e, konuşacağız, keşfedeceğiz. Biliyorsun yılın rengi e, seçildi bu renk. Ve yumuşak böyle somonla şeftali arası bir ton ve aslında o kadar fazla insanın cilt tenine, ten rengine uyumlu bir renk ki makyajda bayağı şu anda popüler oldu. Hatta e, kırmızı halıda bu sene ödül törenlerinde de bir sürü ünlü ismin de tercih ettiği bir renk grubu oldu. Sen bu renkler hakkında ne düşünüyorsun? Hani senin kendine yakıştırdığın renkler midir? Yumuşak şeftaliler, somonlar.
Peach rengini çok sevdiğim bir renk. Makyajda da, giyimde de çok sevdiğim bir renk.
Hı hı.
Ee, özellikle makyajda işte böyle birazcık hani yan-, yanmış gibi, hafif böyle güneşten, e, yanakların kızarmış gibi bir görüntü veriyor. O yüzden hani uyguladığım da bir, bir, bir renk, peach rengi.
Yani as- aslında senin o söylediğin, bahsettiğin yaz makyajına çok uyacak bir renk.
Aynen, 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 evet.
Ezgi, hazır seni yakalamışken e, bu senenin ödül törenlerinden çok beğendiğim iki tane Peach Fuzz görünümünü değerlendirmek istiyorum. Biri Emma Stone, biri Carey Mulligan. Gel birlikte bakalım. Emma Stone aslında bu peach fuzz'ı, bu şeftali tonlarını çok daha çocuksu, neşeli bir şekilde yorumlamış gibi geldi bana. Sen nasıl düşünüyorsun?
Emma Stone bu renk kullanımını çok iyi yapıyor. Yani şey, saç rengi, ten rengi de buna çok müsait. Hani hem bu tarz renkleri güzel kullanıyor, daha nude tonları güzel kullanıyor. Hem de kontrast yapmak istediğinde işte ne bileyim yeşiller, lacivertler, kırmızıları da, e, çok güzel taşıyor.
Şimdi biraz daha daha az teatral, biraz daha sakin bir e, Peach Fuzz görünümünü seninle değerlendirmek istiyorum. Oscar'larda Carey Mulligan.
Carey Mulligan aslında siyah bir tasarımı e, bu soft, şey, yumuşak şeftali tonuyla çok böyle romantik, e, böyle çok sert, dramatik olabilecek bir şeyi ne kadar e, daha sakin bir şekilde ele almış, değil mi?
Evet. Yani elbise çok dramatik bir elbise zaten. bin dokuz yüz elli bir senesinde Balenciaga'nın bir elbisesi. Eee, muhteşem bir elbise. Eee, bunu hani şey daha dramatik bir makyaj ve saçla, eee, da yapabilirmiş ama tam tersine çok doğal bir makyaj ve çok doğal bir saça gitmiş ki o kontrast bence burada çok etkili olmuş styling'de.
Peki Ezgi, şimdi sana küçük bir sürprizim var.
Tamam.
Beymen Beauty Wardrobe'a gideceğim ve sana oradan özenle seçtiğim Peach Fuzz makyaj ürünlerini göstereceğim. Birlikte deneyeceğiz.
Tamam, süper.
Şimdi Dior'dan bu bazı deneyelim. Armani'den bu allığı deneyelim. Fırçamızı da alalım. Aldık fırçamızı. Burberry'den çok amaçlı bir rujumuz var. Çok güzel. Bir de daha ıslak bir görünüm için bu Chanel'i. Hemen yanına geliyorum. Dior'un Forever Glow Maximizer'ı. Bu senin bahsettiğin hani yazın e, ıslak görünüm.
Hı, ıslak görünüm. Evet.
Tam olarak bu o efekti veren bir şey. Kendin istersen bir deney ay.
Ay muhteşem bir şey.
Hani deniz sonrasında sadece birazcık şunu sür ve çık.
Evet. Muhteşem bir şey. Hafif bir pembelik de veriyor ama, e, parlaklık da veriyor.
Ve senle bu arada hazırlanırken de birazcık bu ıslak ten ve highlighter konusunu konuştuk.
Evet. Evet.
Bu tam senin e, aradığın şey.
Evet, öyle, öyleymiş.
<laughs> Bulduk.
Evet, bu buldum. Hakikaten buldum.
Aradığın şeyi Beymen Beauty Wardrobe'da bulduk. Peki bunu, bunu ben olsam bir de şöyle yaparım.
Peachy, peachy.
E, ben toz ve e, ıslak yapıları bir arada kullanmayı çok seviyorum. Çünkü aslında özellikle yazın daha çok terlediğimiz zamanlarda birazcık hani bu makyaj cilt tarafından emiliyor.
Hmm.
Tozla beraber kullanmak, bak şimdi hatta eline de uygulayacağım.
Peki altına mı bunu sürüp üzerine bunu?
Ben, ben genellikle önce ıslak şeyi sürüyorum, üstüne tozu koyup kilitliyorum.
Hmm. Bu. Tamam.
Tabii bu arada hani herkesin farklı bir şeyi de olabilir. Uygulama tarzı da olabilir.
Yani dediğin çok mantıklı çünkü o zaman sanki bu daha yapışıyor ve kalıcı oluyor gibi.
Aynen, kitliyor gibi onu tam olarak.
Evet, evet.
Sen Peach Fuzz kadını olarak doğmuşsun gibi bir şey.
Çok tatlıymış. Aynen, şöyle süreceğim şimdi alıp. <laughs>
Şimdi bir de burada e, benim yine çok sevdiğim, ben böyle çok amaçlı hayat kolaylaştıran ürünleri çok seviyorum.
Hmm. Hepimiz öyleyiz çünkü hiç vakit yok ve evet.
E, evet, sen sabah erken başlayıp okul vesaire şeylerle şey yaptığın içine, koşturduğun içine bak bu aslında evet ellerine makyaj eli yaptık şu an.
Tabii tabii. Bunu da bu elime. Ay.
Çok mu geldi? Dur.
Biraz aktı, evet.
Bunu da kendime şey yapıyorum. Bak bu aslında hem ruj olarak kullanabilirsin.
Oo. Bu bayağı evet.
Bayağı, bayağı yoğun hem ruj olarak kullanabilirsin. Aslında ben şeyi çok seviyorum. Bu aralarda TikTok'ta bunun bayağı e, uygulamalarını görüyorum. Tek bir renkle far, kontür, istersen burnuna kontür, istersen dudağına, hani tek şeyle bunu bitirebilirsin.
Her şey değil mi? Evet. Tabii yani. Evet. Evet.
Yani mesela bu ton belki bunun bir sürü rengi var, daha sana uygun bir tonla kont-, yani kontür bile yapabilirsin ve kızlarınla da bir arada ortak kullanabileceğin bir şey, ürün.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
Bir de ben Chanel Ruj e, çok seven bir insanım. Gerçekten rujda çok çok iyiler.
Oo, çok güzelmiş rengi.
Şu hafif böyle bir nem veren bir yapısı var bu rengin.
Şahane bir renk. Evet, gloss gibi ama hafif bir pembelik de veriyor. Çok tatlı bir renk.
Tam senin dudağındaki gibi.
Aynen, aynen.
Burası deneyebilirsin de ayna var. Tam onun ortasına hatta biraz sürsen böyle bir dolgunluk efekti de verebilir dudağına.
Deneyebilir miyim?
Sana dedim sen peach fuzz e, kadın olmak için doğmuşsun gibi.
Evet.
Tam senin rengin.
Güzel bir renk.
Bir de ruj çok güzel kokuyor. Güzel kokulu ruj da ayrıca sevdiğim bir şey.
Çok güzel kokuyor. Bir de yumuşacık. Hani birazcık böyle lip balm gibi bir havası da var ama tatlı bir renk de veriyor.
Evet. Toprak tonlarında far mı, renkli far mı?
Toprak tonlarında.
Kırmızı ruj mu, nude ruj mu?
<laughs> Kırmızı ruj.
Fondöten mi, B B krem mi?
B B krem.
Sophia Loren mi, Catherine Deneuve mü?
Sophia Loren.
Gül mü, Yasemin mi?
Gül.
O zaman sana şöyle bir şey göstereceğim. Gül dediğin için.
Yaşasın.
Tom Ford Cafe Rose benim çok çok sevdiğim bir yeni parfümü. Çok mu sıktım? Çok güzel bir koku.
Oo, çok güzel kokuyor.
Bana böyle şeyi hatırlatıyor. Paris'te böyle çok güzel bir restorana girdim ya da böyle var.
Evet, evet. Ee, biraz tütün de var içinde.
O yüzden galiba Paris.
O yüzden Paris bence de.
<laughs> O yüzden Paris vardı.
<laughs>
Ama bu arada sen gül dedin ama ben bu Yasemin'li kokuyu da çok beğeniyorum. Diptyque'den Doson.
Yani gül benim çok uzun, yani hep, hep gül kokusu kullanıyorum.
Böyle sen gül, sen gül kokuyorsun.
Evet, evet.
Bugün sana sarılıp öyle gül kokuyordun zaten.
Evet, gül, gül severim. Ee, kokusunu da çok seviyorum. Evde de kullanmayı seviyorum ama bakayım.
Bak bu biraz daha, yani öbürü biraz daha feminen tarafta bir koku. Biraz daha cinsiyetsiz, fresh bir koku.
Bu daha fresh, evet. Şunu da, bunu da buraya sıkacağım.
Belki Yasemin'e olan bakış açını da değiştirir.
Ya Yasemin de çok sevdiğim bir koku ve bu güzel bir Yasemin ama bu arada.
Güzel bir Yasemin.
Yani şey, e, bazen böyle çok ağır oluyor.
Baymayan bir Yasemin.
Evet, bu, bu çok fresh bir Yasemin.
Tam olarak. Beymen Beauty Talk'un bu bölümünün sonuna geldik. Ezgi, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir gündü.
Benim için de gerçekten çok keyifliydi. Hani senin gibi çok sevdiğim, hayran olduğum bir isimle oturup en sevdiğim konu güzellik konuşmak gerçekten çok eğlenceliydi.
Ay. Ha. Aynen, karşılıklı.
Umarım sen de keyif almışsındır.
Evet.
Umarım siz de keyif almışsınızdır, güzel bilgiler edinmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.